Merhabalar. Bugün kliniğimde sıklıkça uyguladığım ameliyatsız yüz germe yöntemlerinden bir tanesi olan radyofrekans sistemlerinden bahsetmek istiyorum. Radyofrekans sistemleri temelde radyo dalgalarıyla dokuyu ısıtma teknolojisine dayalı sistemler. Dokuyu ısıttığımız zaman dokunun hem kan akımını arttırıyoruz hem de aynı zamanda mevcut kolajenin ısı etkisiyle büzüşmesini ve anında sıkılaşmasını sağlıyoruz. Bu radyofrekans sistemlerinden sıklıkla en sık duyduğunuz altın iğne olan, altın iğne olarak bildiğimiz iğneli radyofrekans sistemleri mevcut. Bir diğer radyofrekans sistemi de iğnesiz radyofrekans ki biz bunları ütüleme yöntemleri olarak duymaktayız. Bizim kliniğimizde InMode firmasının Morpheus sekiz radyofrekans sistemi iğneli radyofrekans olarak kullanılmakta. Biz bu teknolojiyi özellikle cildi şiddetle onarmak istediğimiz doku atrofilerinin, doku kayıplarının olduğu çatlaklar, akne skarları, yara izlerinin onarımı gibi durumlarda özellikle tercih etmekteyiz. Bir diğer tercih ettiğimiz durumda orta yüz ve tüm yüzün, boyun dahil gıdının sıklıkla hızlı bir şekilde toparlanmasını istediğimiz durumlar. Özellikle kırk yaş üstü kadınlarda gıdının giderilmesi, yanak hattının hemen altında bulunan fazla yağ dokusunun hızlı bir şekilde toparlanması, sarkmış olan üst ve alt göz kapaklarının toparlanması amacıyla iğneli radyofrekans Morpheus sekizi tercih etmekteyiz. Ancak altın iğne sistemlerinin en büyük dezavantajı ağrılı olmaları. Çünkü iğneler cildin altına girdiğinde direkt orta deriye ve bazen de derinliğini ayarlayabildiğimiz için cilt altı yağ dokusuna ulaşabilmekte ve bu da kişide bir yanma hissiyle birlikte acı hissi oluşturabilmekte. Ancak herkes acı çekmek istemiyor. Yani bir işlemin konforlu oluşu da çoğunlukla tercih sebebi olabiliyor. Dolayısıyla iğnesiz bir uygulama, acısız ve kansız bir uygulama istediğimiz zaman InMode firmasının Forma Lift, Facelift dediğimiz iğnesiz radyofrekans sistemini tercih etmekteyiz. İğnesiz radyofrekansta ise radyo dalgaları cihazın bir, bir başlığından diğer başlığına veriliyor ve dolayısıyla herhangi bir topraklama hattına ihtiyaç duyulmuyor. Bu da bize neyi kazandırıyor? Herhangi bir yanık durumuyla karşılaşmıyoruz. İğnesiz radyofrekans forma facelift'i de özellikle yine boyun germe, çene hattının toparlanması, orta yüzün kaldırılması ve şekillendirilmesi, alt göz kapağı ve üst göz kapağının sıkılaştırılması, yine alın cildinin ve şakak cildinin toparlanmasında kullanıyoruz. Ayrıca eller ve dekoltede yine forma facelift ile çalışabildiğimiz alanlar. Forma facelift'in Morpheus sekizden ayıran en önemli fark uygulamanın daha sık yapılma ihtiyacı duyması. Yani haftada bir kez uygulama yapıyoruz ve toplam ortalama dört altı seansta tedaviyi tamamlıyoruz.
Tabii ki radyofrekans sistemlerinin uyardığı kolajen yapılanmasının kendini hemen göstermesi mümkün değil. Çünkü cildimiz çok uyarıya ihtiyaç duyan bir organ. Yani biz radyofrekansla kan akımını arttırdık, mevcut kolajeni sıkılaştırdık. Tedavi bitiminden hemen sonra yaklaşık yüzde otuz otuz beşlik bir iyileşme görüyoruz. Gerçek iyileşmeyi yaklaşık üç ay sonra daha net bir şekilde dokuda sertleşme, yani cilt sıkılaşmasının artması şeklinde daha belirgin olarak görebiliyoruz. Tabii ki akne skarları söz konusu olduğunda veya çatlak onarımı söz konusu olduğunda bizim dokuyu beslememiz de gerekiyor. O yüzden bu tür altın iğne, Morpheus sekiz veya Forma Facelift dediğimiz uygulamaların akabinde cildi bir takım gençlik aşılarıyla somon D N A aşısı veya hyaluronik asit artı peptitler içeren bir takım aşılarla desteklemek ihtiyacı da duyabiliyoruz. Bu sarkmanın şiddetine ve akne skarlarının veya çatlakların şiddetine göre tercih ediyoruz.